Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Allah'ın selameti, selamı, bereketi, sıhhati üzerinizde olsun. Herkese buradan beni izleyen dostlarıma selam ediyorum. Arkadaşlarıma selam ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yarın inşallah bu koronavirüsten biraz genişleme olacak. Biraz birbirimizi göreceğiz. Biraz bir arada sohbet etme imkanı olacak. Bayağı bir bunaldık evlerde. Birkaç gündür de yöremizde, Karadeniz burası Samsun, yöremizde bayağı bir sıcak var, bayağı bir bunaltı var, bayağı bir yani nem bizde çok. O nem rahatsız edici ama bazen de işimize yarıyor nem. Mesela bugün burada, bugünkü videomuzda sizlerle köklendirdiğimiz fidanları paylaşacağız. Nasıl köklendirdik, ne yaptık diye onları paylaşacağız. Bakın sevgili dostlar, en çok limonun nasıl köklendiğini merak eden dostlarımız var. Limon dallarını dikerken küçük dal dikeceğiz, ince dal dikeceğiz. Mümkünse böyle iki göz olarak kesip ufak olarak dikeceğiz. Böyle uzatmayacağız, böyle 20 santim, 30 santim. Kolay tutsun, kolay köklensin. Bakın bu gayet sağlıklı bir fide. Yanında da var daha, o da büyüyor. İki tane bir torbaya koyduk. Çok sorulan soru, hangi aylarda köklendirelim? Hangi aylarda köklendirelim? Efendim, köklendirme olayı her ay olabilir. Her ay köklendirebiliriz ancak sıcaklığı bulmamız önemli olan. Bazıları evde sıcak tutmak için evde köklendirmeye alıyor. Yani 20 derecenin aşağısında sıcaklık olmaması lazım. Sıcaklık 20 derece civarında olması lazım. Her mevsim köklenebilir. Ben kural olarak konuşmuyorum. Kendi yaptıklarımı konuşuyorum. Başkaları itiraz edebilirler. Uzmanlar daha iyi bilir. Önce bunu söyleyeyim. Ama ben kendi denemelerim 15-20 yıla yakındır. Bu işlerle uğraşıyorum. Benim köklendirmem böyle. Herkesin ayrı bir soğan doğraması var. Biz soğanı böyle doğruyoruz. Onu demek istiyorum. Bu fidanlar genelde 7 verenler 3-4 sefer boyları uzar. 3-4 sefer uzar. Yani senede 3-4 sefer, 5 sefer köklenebilir. Bu gördüğünüz fidan 3 ay civarında köklenebiliyor. Bazen 4 ay buluyor. İlk yaptığımızda nemli bir yere koyacağız. Serin bir yere, güneş almayan bir yere koyacağız.
Çeşitli arkadaşlar anlatıyorlar. YouTube'da anlatıyorlar. Herkes anlatıyor. Herkesin ayrı bir görüşü, ayrı bir denemesi, ayrı bir usulü var. Biz böyle yapıyoruz. Bakın bunlar gördüğünüz gibi böyle ince dal olursa daha kolay tutar. İnce olursa. Bunları tek göz olarak da dikebiliriz. Üç göz alıp ikinci göze kadar yere batırabiliriz. Ama daha yüksek olması biraz sıkıntı yaratabilir. Bakın burada Karadeniz inciri köklendirdik. Bunlar böyle inşallah meyve verecekler. Meyve veren daldan alınmıştır. Bakın şurada, bakın incirler üzerinde gördüğünüz gibi bu incirler olgunlaşacak inşallah. Böyle daldan alınmış dediğim gibi. Bunlar da aşağı yukarı 3 ayla 4 ay arasında köklenebiliyor. Köklenince toprağıyla beraber alıp her mevsim yerine koyabiliyoruz. Çünkü toprakta kendisi. Bakın. Toprakta olduğu için sıkıntı olmuyor. Bunlar Karadeniz patlıcan inciri. Daldan köklemeleri. Zaten bizim yöremizde inciri aşılama pek yoktur. Yani herkes bazen incirlerin kökünden çıkar. İncirleri kökünden böyle uzun dallar çıkar. Onları alırlar ama onlar da erken meyve vermez. Erken meyve vermesi için meyve veren daldan alıp dikersek meyve verir. Ancak bunları da böyle yani geniş bol toprağa koyarsak böyle büyümeye gider. Bir iki sene meyve vermeyebilir. Evet, bunlar böyle. Bir de bakın burada cins çeşidimiz var. Burada tahnal dedikleri tahnalımız var böyle. Tahnal köklendirdik. Nar köklendirdik. Bunlardan aşağı bakalım nasıl köklenmiş, şöyle bir görelim. Aslında köklendirdiğimiz şeyleri şu 5 litrelik su kabları köklendirme için çok güzel. Çünkü buradan bakın kökü köklenmediği belli oluyor zaten. Buradan köklerini gösteriyorlar. Köklerini gösterince biz onların köklendiğini anlayıp sökebiliyoruz.
Evet, biraz köklerini böyle kopardım ama şöyle bayağı güzel köklenmişler böyle. Böyle köklendirip dikiyoruz. Bu tahnal dedikleri Karadeniz kareymiş. Karadeniz'in yükseklerinde, yani Karadeniz bölgesinin tamamında çok olur. Yani orman meyvesi diyebiliriz buna. Çünkü bu ne ilaç ne gübre hiçbir şey atılmaz. Böyle kendiliğinden çeşitleri de vardır. Erken olanı vardır, geç olanı vardır, ufak olanı vardır, büyük olanı, tatlısı, ekşisi hepsi vardır. Ama en önemlisi dekor yapmaya çok uygundur. Yani bunu böyle istesek yuvarlak böyle yemyeşil bahçemizde süs olarak da yapabiliriz. Hani park bahçelerde de bunları belediyeler koyuyor, yapıyorlar. Meyve için de çok güzeldir. Meyvesi çok güzeldir. Biz çok severiz. Ve yani hormonsuz meyve, doğal meyve çok da yani çok hastalıklara da iyi gelen bir meyve. Bundan bahçemizde ben çok seviyorum. Yaprağını dökmediği için çok seviyorum. Her zaman bahçeyi yeşil görmek, yani kışın insanın biraz böyle şey yapabiliyor, bahçeleri böyle yozlaşmış görünce, ama yeşil oldu mu her mevsim çok güzel yeşillik. Evet. Bunlardan da aynı böyle ufak dallar daha çok kolay açlanır. Büyük dalları da bunun köklenir. Kalın dalları da köklenir ama ufakken daha güzel köklenebiliyor. Bakın burada nar da köklendirmişiz. Bunların hem çiçeği var hem şeysi var. Hem çiçeği var hem nar vereni var. Bakın böyle büyük dal da köklendirebiliyoruz. Büyük dal da kökleniyor ama ufak daha kolay kökleniyor. Bunlar bahçemizde dekor olarak çok güzel görüntü olur. Makasla budayıp istediğimiz şekilde dallandırabiliriz. Taçlandırabiliriz. Bakın buradan birkaç tane dal veriyor. Yaptık hatta şurada.
Bahçemize koyduk. Bahçemizin etrafını yeşillerle çevirirsek güzel görünüm alır. Uzun boylularını dışarı tarafa dikip, yani peyzajcılar daha güzel bilir. Bahçenin sur kenarlarına uzun boylarını dikip daha içeriye daha alçak boylarını dikerek güzel bir bahçe oluşturabiliriz. Hatta balkonlarımızı da böyle güzel yapabiliriz. İnsana zevk veriyor, huzur veriyor. Yani bir doktor yerine geçiyor. Yani bir psikoloji doktoruna gitmektense bir çiçeğin başına oturup onu sulamak, <coughs> onu etrafını temizlemek, ona bakmak, akşam gelip bir daha bakmak, sabah bir daha bakmak, onu bir adet edinmek, insan bütün sıkıntılarını unutuyor. Yani insan hep bir işle meşgul olursa, mesela çalışan çocuklarımız var. Akşama kadar işte streste, akşam gelince bir çiçeğin başına oturup onu bakması, bir fidanın başına gitmesi, evde böyle mutlaka bir hobi bahçemiz olması lazım. Yani huzur bulma bakımından, stres atma bakımından çok güzeldir. Yani insana mutluluk hormonu aşılar. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Biliyorum eksik anlatamadığım soruları olanlar mutlaka olacaktır. Birini anlatıyorum, öbürünü unutuyorum. Öbürünü anlatıyorum, diğerini unutuyorum derken hatırlatırsanız eksiklerime yine cevap veririm başka videolarda. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.